Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fark etmişsinizdir, seviye 10 olduk. Yani yeni karakterlerin kilitleri açıldı. Seviye 20 olmadan yeni hedefimiz bu karakterlere ait tüm kartları toplamak ve tabii ki yine bu karakterlere ait envanteri de olabildiğince toplamaya çalışacağız. Etkinlik bölümünde şöyle bir bakarken gördüm ki Şampiyonlar Turnuvası etkinliği mevcut. Mevcut karakterleri de şöyle bir inceledim. Elimizdeki karakterler arasında şut yeteneği en yüksek olan karakter İskelet Adam karakteri. Şimdi ben bu karakteri seviye 7 yapıp geleceğim. Ardından birlikte özel kartlarımızı ekleriz ve Şampiyonlar Turnuvası'nda şampiyonlukları elde etmeye başlarız. Evet arkadaşlar, İskelet Adam karakterini biraz zor olsa da seviye 7 yapmayı başardık. Hatta video uzamasın diye ben özel kartları da ekledim. Karakterimizin gücü 49.8'e ulaşmış durumda. Bu seviyelerde karşımıza daha güçlü bir karakter çıkacağına açıkçası pek inanmıyorum. Şampiyonlar Turnuvası etkinliği yenilendikçe adeta bizim için elmas kasma etkinliğine dönüşecek. Ha bu arada Şampiyonlar Turnuvası'nda yapacağımız tüm maçları elbette ki videoya eklemeyeceğim. Videonun çok uzun olmaması için. Bazı final maçlarını videoya ekleyebilirim. Ama bütün şampiyonluk ödüllerini birlikte açarız. Bakalım ilk turnuvamızda nasıl bir sonuç alacağız. Evet arkadaşlar, hoplaya zıplaya ilerliyoruz. Gerçekten çok zevkli. İkinci maçın skoru sizi aldatmasın. Rakibimiz 10 saniye olmadan maçtan çıktı. Aslında daha fazla gol de atabiliriz ama çok fazla süre geçmesini istemediğim için biraz da zamanı oynuyorum. Şimdi finaldeki rakibimi bekliyorum. Gerçekten çok keyifli. Sıfırdan serisi çekmemdeki başlıca sebeplerden de birisi buydu. Oyunun her aşaması farklı zevkli tabii ki ama başlangıç aşamaları da oldukça zevkli. Şimdi final maçına gireceğiz. Bakalım herhangi bir terslik olmazsa şampiyon olacağız ve ödülümüzü birlikte açarız. Evet, bu seviyeye göre güzel bir karakter hazırlamış bir kardeşimiz geliyor. Ama bizim karşımızda gerçekten şansı yok gibi. Şu anda rakibimizle aramızdaki güç farkı gerçekten çok fazla. Rakiplerin pek yapabileceği bir şey yok. Bizim vurduğumuz şut mermi gibi giderken onlarınki adeta balon gibi geliyor. Biraz ping olduğu için bir gol yedim. Bir tane daha gol attı kardeşimiz bize. Direnmeye çalışıyor tabii ama yani gerçekten pek mümkün değil. Bunu o da biliyordur. Ama tabii pes etmenin de bir anlamı yok. Şöyle gol atmaktan ziyade zamanı oynayalım biraz. Gol oldukça biliyorsunuz süre duruyor. O yüzden daha önceki maçlarda da biraz zamanı oynamıştım. İstesek bu arkadaşı oldukça farklı bir şekilde yeneriz. Ama sürenin uzamasının bize bir faydası yok. Hele ki video çekerken.
Bir tane de alttan atıyoruz kardeşimize. Bu kadar fark yeter diye düşünüyorum. Artık yalandan vuracağım toplara. Ama baksanıza şu <laughs> ikimizin arasındaki şutların farkına bakın arkadaşlar. Bakın onun vurduğu şutun hızına bakın derken rakibimiz haklı olarak maçı bıraktı. Evet arkadaşlar, ilk turnuvadan şampiyon olarak ayrılıyoruz. Ödülümüzü de birlikte açalım. 45 elmas, bir nadir paket ve 12.500 altın kazanıyoruz. Dediğim gibi gerçekten şampiyonlar turnuvası yenilendikçe bizim için elmas kasma etkinliğinden bir farkı olmayacak. Paketimizi de açalım. Demin de söylediğim gibi eğer final maçları çekişmeli olacak olursa videoya eklerim. Onun dışında şampiyonluk ödüllerini birlikte açarız. Ben şimdi devam edeceğim şampiyonlar turnuvasına. Evet arkadaşlar, girdiğimiz ikinci turnuvada da şampiyon olduk. Rakiplerimizle aramızdaki güç farkını final maçının skorundan da anlayabilirsiniz. Gelin şimdi birlikte şampiyonluk ödülümüzü de açalım. 35 tane elmas, bir tane koleksiyoner paket ve 15.000 altın kazanıyoruz. Paketimizi de birlikte açalım. Gördüğünüz gibi final maçı 25'e 1 bitti. Oyun bize kaç kere giriş hakkı tanırsa o kadar bu etkinliğe girip elmas kasacağız. Şimdi ben 3. defa şampiyonlar turnuvasına giriyorum. Evet arkadaşlar, herhalde şampiyon oldukça turnuvada gelen rakipler daha güçlü olmaya başlıyor. Bu sefer turnuvadaki rakiplerimiz daha güçlüydü. Ama tabii ki bizimle baş edecek kadar da güçlü değillerdi. 3. turnuvadan da şampiyon olarak ayrılıyoruz. Şampiyonluk ödüllerimizi alalım. 20 tane elmas, karakter paketi efsanevi ve 7500 altın alıyoruz. Paketimizi de birlikte açalım. Şimdi 4. defa şampiyonlar turnuvasına gireceğim. Evet arkadaşlar, demin de söylemiştim. Şampiyon olduktan sonra daha güçlü rakipler geliyor. Ama hala karşımıza gelen rakipler bize kafa tutacak seviyede değil. Şu anda yine final maçındayız. Şampiyonlar turnuvasına 4. girişimizde de şampiyon olarak ayrılıyoruz. Gelin birlikte şampiyonluk ödülümüzü açalım. Bu sefer 30 elmas, bir yetenek paketi ve 10.000 altın alıyoruz. Paketimizi de açalım her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, 5. defa girdiğimiz şampiyonlar turnuvasında yine finale yükseldik. Başlayalım bakalım neler olacak, birlikte izleyelim, görelim.
İlk golümüzü attık. Şöyle 4-5 tane gol atalım. Arkadaşımız bize uyanıklık yapmaya çalıştı. Sıfırdan serisinde ilerleme şeklimizi daha önce serinin videolarını izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şu anda seviye 10'u geçtiğimiz için kilidi açılmış olan karakterlerin tüm kartlarını toplamadan biz 20. seviyeye geçmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, final maçında bitirdik. 19'a 1 skorumuz. 5'te 5 yapıyoruz. 5 şampiyonlar turnuvasına girdik. 5'inde de şampiyon olduk. Gelin yine birlikte ödülümüzü açalım. 35 tane elmas, bir tane nadir paket ve 15.000 altın kazanıyoruz. Paketimizi de açalım. Turnuvadan ayrılalım. Evet, seviye atlayacağız. Bu seride seviye atlamak bizim çok sevdiğimiz bir şey değil. Şu anda seviye 13 olduk. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte bakalım başka giriş hakkımız kalmış mı? Hayır. Bildiğim gibi şampiyonlar turnuvasına her etkinlikte 5 kere girme hakkımız oluyor. 5 tane şampiyonluktan sonra elmas sayımız 823'e ulaştı. Tabii ki bu serinin videolarında maçın oyuncusu oynamamak olmaz. Ücretsiz oynama hakkımız da tanımlanmışken gelin birlikte bir kere de maçın oyuncusu oynayalım. Sağdan ilerleyeceğim. Tabii bu arada maçın oyuncusu da yenilendi seviye atladığımız için. Birazdan baraj aşamasında ödülleri görelim. Sağ taraftan bir şey görüyorum ama herhalde mega paket değil, karakter kartı veriyor artık. O bizim hoşumuza gitmez. Çünkü biz çok fazla kart toplaması gereken bir seri çekiyoruz. Soldan devam ediyorum. Bir tane kariyer bileti. Yine soldan devam edeceğim. Altın alıyoruz. Bu sefer de soldan 2'ye tıklayacağım. Bu sefer de özel güç elde ettik. Baraj aşamasında sağdan 2'yi seçtim. Evet, artık mega paket yok. Omega karakterine kart çıkıyor. Bu iyi olmadı. Yani tercih edeceğimiz bir şey kesinlikle değil. 12. aşamada 3 tane zümrüt aldık. 13. aşamada da 3 tane zümrüt alıyoruz. 14. aşamada 3 tane kariyer bileti. 15. aşamada koleksiyoner paket kazanıyoruz. Sağdan devam edeceğim. Altın kazandık 16. aşamada. 17. aşamada kırmızı kartı bulduk. 18. aşamada en soldaki kartı seçtim. 15 tane zümrüt alıyoruz. 19. aşamada da kırmızı kartı bulduk. Ne yazık ki bulmasak iyiydi. 20. aşama baraj aşaması. Bu aşamada 3 tane kostüm paketi elde ettik. Soldan devam edeceğim. 17 tane zümrüt. Yine soldan devam edeceğim. Bir tane nadir paket. Bu sefer en sağdayız. Bir tane yetenek paketi. Şimdi de sağdan ikinci kartı seçiyorum. Ve 13 tane elmas alıyoruz.
25. baraj aşamasında en sağdaki kartı seçtim ve karakter paketi efsanevi alıyoruz. En soldan devam edeceğim. Altın elde ettik. Yine en soldan devam edeceğim. Kırmızı kartı bulduk. Neyse bu seferlik 120 elması da ödeyelim. 12 tane klon kaleci alıyoruz. 28. aşamada yine kırmızı bulduk. Bir kere daha elmas ödeyelim. Oldukça fazla elmas harcadık ama birlikte oynuyoruz, buna değer. 29. aşamada efsanevi paket aldık. 30. aşamada da 2 tane yetenek paketi alıyoruz. Bundan sonra devam etmek çok masraflı olabilir. Şekil A'da olduğu gibi. Bir kere daha ödedim. Bundan sonra bulacağımız ilk kırmızı kartta da reklam izleyeceğim. Zaten elmasımız neredeyse bitti. Bir tane yetenek paketi bulduk. 34. aşamada en sağdaki kartı seçiyorum. 3 tane kazı kazan alıyoruz. Baraj aşamasında sağdan ikinci kartı seçtim. 3 tane yetenek paketi. Soldan ikinci kartı seçtim. Kırmızı kartı bulduk ne yazık ki. Şimdi ben reklamı izleyip geleyim mi yoksa bir kere daha 180 elmas ödeyelim mi? Gelin ödeyelim. Belki 40. aşamaya kadar ilerlersek bunu da gözlemlemiş oluruz. 38. aşamada sağdan ikinci kartı seçeceğim. Kırmızı kart çıkmadı. Bu da demek oluyor ki 40. aşamaya her türlü vardık. Evet, hatta reklam izleme hakkımız bize kaldı. 40. ve son aşamada en soldaki kartı seçiyorum. 2 tane karakter paketi efsanevi alıyoruz ve ödülleri topluyoruz. 3 tane karakter paketi efsanevi, 57 tane zümrüt, 49 tane elmas, 7 tane yetenek paketi, 1 tane efsanevi paket, 3 tane kostüm paketi, 3 tane kazı kazan, 1 koleksiyoner paket, 1 nadir paket ve 1 karakter paketi nadir kazanıyoruz. Bunun yanında bir tane de karakter paketi sıradan kazanmışız. Ödülleri de birlikte açalım madem son aşamaya kadar geldik. Siz de gözlemleyin. Kilidi yeni açılmış karakterlere ait henüz kart toplamış değiliz. Bunlar ilk paketlerimiz. Biraz önce baktığımda sezon biletinin de yenilendiğini gördüm. Sezon biletindeki puan aşamalarını da tamamlayıp oradan da birçok sayıda paket elde edeceğiz. Normalde biliyorsunuz biz maçın oyuncusunu bu kadar çok elmas harcayarak oynamıyoruz. Ama bu seferlik böyle ilerledik. Bakalım elde ettiğimiz paketler sonucunda herhangi bir karakter veya aksesuar açabilecek miyiz şimdi? Şimşek Kralı artı 8 hız aldık. Fena değil. Bir tane daha yetenek paketi açıyorum. Evet, bol sayıda süper güç kartı alıyoruz. Bunlar bizim için elmas demek. Yani severiz.
Devam ediyoruz. Bir tane daha yetenek paketimiz var. Yine özel güçler geliyor. Bir tane de artı 8 zıplama aldık Şimşek Kral karakterine. Yetenek paketleri art arta açılıyor. Kaç tane elde ettiğimizi hatırlamıyorum. Bayağı bir yetenek paketi bulmuşuz. Bir tane daha açıyoruz. Gerçekten bitmiyor. Evet, oyun yine hata verdi. Paketleri açmayı bitirdikten sonra bir oyundan çıkıp yeniden girmem gerekecek. 28 tane elmas kazandık bu paketten. Karakter paketi sıradandan da 3 farklı karaktere ait kart kazanıyoruz. Bir tane de karakter paketi nadir kalmış. Onu da açıyoruz. Arkadaşlar biz ne çok paket kazanmışız ya. Aç aç bitmiyor. Bu nedir böyle? Bir tane daha karakter paketi efsanevi. Yalnız dikkatimden kaçmadı. Ejder Göz karakterini açmak için 100 kart gerekiyor. Demek ki bu karakteri seviye 7 yapmak için çok fazla karta ihtiyacımız olacak. Evet, paketlerimiz burada bitti. Ben bir oyundan çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, oyuna yeniden girdim. Serinin 4. videosunda 5 kere şampiyonlar turnuvasına katılıp 5 kere şampiyon olduk. Ardından bir kere de maçın oyuncusu oynadık. 40. aşamaya kadar geldik. Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.